Canlar, herkese merhaba. Bugün Clash Royale'de yeni gelen modu oynayacağız. Yeni modda, Royale taktiklerinde en güçlü destelerden birini yapacağız. Dilerseniz hadi başlayalım. Şimdi bu destede dikkat etmeniz gereken bazı püf noktaları anlatacağım. Takım her zaman altı birlikten oluşur. Bu bizim için çok önemli bir bilgi. Dolayısıyla buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Şimdi amacı, ama- amacımız her zaman parti zamanı geldiğinde bol bol kart biriktirebilmek. Bunu nasıl yapıyoruz? Her birleştirmede artı bir bonus iksir kazandırır diyor füzyon bereketi. Bu ne demek? Eğer biz iki tane kartı birleştirirsek ekstradan iksir kazanacağız. Dolayısıyla bizim burada yapmamız gereken en önemli şey en düşük iksirli kartları bulup, mesela burada neden dört iksirli karakter almayacağım? Hemen onu açıklıyorum. En düşükleri bulup birleştirerek iksir kâr edebilmek. Şu anda bakın, güzel bir başlangıç yaptığımız için iki tane iki seviye, iki tane de bir seviye e, masaya koyabildik. Aynı zamanda sinerjimiz de açıldı. Eğer altılı gelirse yapmanız gereken bu. En güçlü metası da söylediğim gibi genelde Goblin metası. Şimdi burada hasar yememiz gayet doğal. Burada gidiyoruz, Goblin'i alıyoruz. Goblin'i açıyoruz. Burada iki seviye okçu yapıyoruz. İksir kazanıyoruz. Ve bunu koyuyoruz. Şu anda canlar altı tane koyduk. Bakalım rakibe beş koymuş, altı koymuş, altı koymuş. Benim ligim biraz yüksek olduğu için genel olarak bu taktikleri biliyorlar. Ama eğer ki biz burada yüksek iksirleri satın alsaydık kompumuzda iki tane falan olabilecekti sadece. iki veya üç koyabilecektik. Bu kadar iksir kârı geçemeyecek. Şimdi dikkat etmeniz gereken diğer hususa gelelim. Burada bakın yine en düşüğü aldım. Yine en düşüğü aldım. Bak sürekli iki iksir geliyor. Burada artık düşük iksirli gelmedi. Burada ne yapacağız? Arkadaşlar burada şurada gördüğünüz sinerjilere bakacaksınız. Bu sinerjilerden size en uygunu hangisi ise, bakın ben direkt gözüme çarptı.
Alttakilerle uyumlu olanı seçeceksiniz. Burada prenses bize sinerjimizi tamamlattığı için bakın buradaki sinerjiler dörtte tamamlanıyor ama bu üçte tamamlanıyor ve aşırı güçlü. Neden güçlü? Çünkü on beş kata kadar çıkabiliyor. Hemen geliyoruz. Açıyoruz. Aynı zamanda oradan da iksir kazandık. Şimdi burada yapmamız gereken hamleye bakıyoruz. Burada bunu yapabiliriz. Artık oradan iksir kazanmamıza gerek yok. Bunu yaptık. Burada okçuyu sattık ki iki seviye olsun. Bunu tekrar aldık. Şu anda sonraki tur Dart Goblin'i alacağız. Dart Goblin'i üç olabilir diye. Bol bol ararttık. Bakın burada üç iksirimiz var. Burada da bir bir üç iksirimiz. Toplamda altı iksirimiz var. Aynı zamanda kompumuzda çok fazla iki seviyeler var. Arkadan çok hızlı tarıyoruz. Tabi kraliçe güçlü ama kraliçe tek yediği için sıkıntı yaşamadık. Gördüğünüz gibi şu anda bizden sonraki en güçlü rakibe bile çok rahat bir şekilde kazanç sağlayabildik. Burada hemen bunu alacağız. Artık son tur olduğu için, son turlara yaklaştığımız için burada satmamız gerekiyor ve evet, burada yapmamız gereken hamle çok belli. İki seviye oldu. Bakıyoruz. Şu an yapabileceğimiz pek bir hamle kalmadı. Bunu köşeye alabiliriz. Bunu rakip için ayarlayabiliriz. Şu tarafta buradan direkt üç level yaptı karaktere vuracak. Tabi arkaya aldı hemen. Ama bakın Mega Şövalye'yi arkaya attığımız için bize stun atamadı. Yalnız Mega Şövalye niye öne atladı o kadar? Orayı anlamadım. üç seviye kraliçe. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapmanız gereken, eğer altılı gelirse size, yani masaya altı tane karakter koyabileceğiniz bir senaryo gelirse bunu yapmanız gerekiyor. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı günler dilerim.